Evet hanımlar beyler, herkese yeni bir Conan Exiles Türkçe rehber içeriğinden Mustice Games ekranından selamlar. Bugün e, yine karşınıza çok güzel bir içerikle e, geliyorum arkadaşlar. E, size oyunda Exiles haritasında çok fazla işinize yarayacak e, bir item'dan bahsetmek istiyorum. E, bunun yaptığı şeyler inanılmaz. E, bununla ilgili genel bir bilgi vereceğim size. E, nasıl kullanın, kullanmanız gerektiği, e, nerelerde kullanmanız gerektiği ile ilgili tamamıyla genel bilgiler vereceğim. Hemen selamımızı verip videomuza geçelim. Şimdi öncelikle e, bunu kazanmak için e, lokasyon göstereceğim. Oraya gideceğiz. Birlikte şansımızı bir kere deneyeceğiz. Çünkü bu random çıkan bir item. Yani randomun anlamı rastgele çıkan bir item arkadaşlar. Bazen bunu bir kere de çıkarabilirsiniz. Bazen yüz kere de. Bu tamamen sizin şansınıza kalmış ama asla pes etmeyin. E, sürekli deneyin. Mutlaka bulacaksınız. Şimdi oyunda karanlık da oluyor. E, hemen şöyle bizim savaşçımızı çağıralım. Ben gerekli hazırlığımı yapayım. Havada aydınlansın. E, gideceğimiz yere doğru gidelim. Hava aydınlanınca hemen videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Ee, yani karanlıkta gitmek istemiyorum. Daha net görün her şeyi, her şekilde. Hava aydınlanınca buradayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hava yeterince aydınlandı. Hemen e, videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Ben hazırlıklarımı yaptım. İçmem gereken potları içtim. Biliyorsunuz potlar ekstra skill veriyor oyunda. Yani özelliğinizi, özellikleri güçlendiriyor. İşte vurma gücünüz, canınız vesaire, koşma, e, can barının hızlı dolması gibi e, ekstra yetenekler veriyor ve bir saat boyunca veriyor. O yüzden bunları bu gibi e, dışarıya çıktığımda boss'tur vesaire kesmek için mutlaka kullanıyorum. Kanalımda e, potlarla ilgili video mevcut. Siz de e, oradan bakıp yapabilirsiniz. Çünkü oyunda çok fazla avantaj sağlıyor. Evet, hemen savaşçımızı da yanımıza alalım e, ve gitmemiz gereken yere doğru gidelim. Öncelikle size item'dan bahsedeyim gitmeden önce. E, bu videonun amacı olan item bu arkadaşlar. İsmi e, Riptide. Gördüğünüz gibi mızrağa benzeyen, hemen şöyle göstereyim. Mızrağa benzeyen e, bir item'dan bahsediyoruz. E, bunun ne işe yaradığını size göstereceğim. E, neler yaptığını e, ve nereden kazanıldığını. Hemen oraya doğru gidelim. E, atı alalım mı? Atı da alalım.
Evet, e, bunun için The Unnamed City'ye gideceğiz arkadaşlar. İsimsiz şehire gideceğiz. Yani haritadaki konumu e, tam olarak şurası. Şu kırmızı alanın e, tamamı The Unnamed City olarak geçiyor. İsimsiz şehir diye. Hemen oraya doğru ışınlayalım kendimizi harita odamızla. Evet, hızlı bir şekilde The Unnamed City'ye geldik. Hemen gitmemiz gereken yere doğru gidelim. Ee, kanalımda yine The Unnamed City ile ilgili e, çok güzel bir video var. Çok fazla işinize yarayacak. Bilmeyen arkadaşların mutlaka izlemesi gerekiyor. Çünkü inanılmaz şeyler e, göreceksiniz orada işinize yarayan. Tabi buraya belli bir level'da gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü tehlikeli bir yer. Düşük level'larda burada hayatta kalmanız biraz zor. Çünkü çok fazla iskelet var. Ee, yani tek tek olarak çok güçlü değiller ama hepsi birden saldırdığında muhtemelen öl- ölmüş oluyorsunuz. Çok fazla iskelet topluluğu var çünkü. Ve zehirli bir havası var arkadaşlar bunun. Şu an burada o zehri hissetmiyorsunuz. Belirli yerlerde var. Mesela şu mor alan içi bir boss yılan var orada ve oldukça tehlikeli. Artı e, bazen bu kısımlarda da hava değişimiyle birlikte zehirli bir hava e, ortaya çıkıyor. E, can barınızla stamina barınızı pert ediyor. Dolayısıyla size de zarar veriyor. Şimdi atı şurada bir durduralım biz. Şimdi şurada bir tane yarasa boss'umuz var arkadaşlar. Bunun e, size taktiğini de göstereyim. Benim kullandığım metot bu. E, oraya gidip fight yapmayın çünkü zehirli havaya maruz kalıyorsunuz. Elinize bir ok yay alıp bir tane atın. Zaten onu buraya doğru çekmiş olacaksınız. Bir ok attıktan sonra e, dayıoğlu sinirleniyor zaten. Size doğru geliyor. Şöyle gözlemleyerek size doğru çekin onu. Savaşçınız sizinle gelecektir, merak etmeyin. Yani durmamanız gerekiyor. Durursanız gelmiyor çünkü. Şimdi bize doğru gelmesini bekleyelim. Bir kere ok yedikten sonra zaten mutlaka geliyor size. Sinirleniyor çünkü. Şimdi onu burada kesersek burada zehirli hava yok. Ona maruz kalmıyoruz. Ama o kısımda keserseniz çok fazla zehirli havaya maruz kalıyorsunuz. Hemen hızlıca keselim. Savaşçınız güçlüyse aslında bunu siz de karışmayabilirsiniz. O hallediyor. Ama çok güçlü değilse siz de yardım edebilirsiniz. Zaten tamamen savaşçıya odaklı şu an. Benimle hiçbir işi yok.
Bu normalde çok kolay ölen bir boss değil arkadaşlar. Sadece işte savaşçınızın kılıcının, armorunun iyi olması gerekiyor. Bu şekilde çok hızlı şekilde ölüyor. Bu komboyu yaptığında biraz uzaklaşın. Çünkü zarar verebiliyor size. Evet, bakalım şansımıza o item çıkacak mı? Merak ediyorum ben de. Ben daha önce çıkardığım için e, zaten bu videonun amacı da bu. Evet, şu an çıkmadı. E, bu çıktığında zaten şu item'ı şöyle bırakırsak bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Direkt bunu üzerinize alıyorsunuz. İstediğiniz şeyleri de alıyorsunuz. Bunun kafasını satırla keserseniz e, eve dekorasyon, yani dekorasyon olarak koyabiliyorsunuz. E, benchlerde yapıp. E, ya da derisini alabiliyorsunuz. E, yarasa derisi. Bu da işinize yarıyor. E, yani iki şekilde de ikisi de işinize yarıyor. İster deriyi alıyorsunuz, ister kafasını. Ee, ben derisini alayım. Yanında Demon Blood da veriyor biraz. Random veriyor. Ee, ve bir de Feral Flesh veriyor. Et veriyor. Yani onu atabilirsiniz. Evet, e, şimdi bu item'ı kazandığımızı baz alalım. E, bu item ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunun için e, bir su kenarına gideceğim. E, orada size testini göstereceğim. Ne işe yaradığını görün. Ama tabii küçük bir spoiler vermem gerekiyorsa sınırsız şekilde nefes alıyorsunuz suda. Bu item tamamen onunla ilgili. Silahla, yani silah e, şeklinde de kullanabiliyorsunuz ama kesinlikle bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü e, bu throwing e, sınıfına giriyor arkadaşlar. Solda gördüğünüz gibi throwing yazıyor. E, throwing'in e, anlamı da şu: fırlatılabilir bir item arkadaşlar. Yani siz savaştayken yanlışlıkla e, mouse'un sağına basıp soluna bastığınızda bu item'ı fırlatıyor ve bulamama riskiniz çok yüksek. Yani kaybedebilirsiniz. O yüzden bunu sadece çok derin sulara girdiğinizde, ki özellikle şu kısma gidiyorsunuz. Burada bir e, su altı şehri var. E, bu videolarımda mevcut. Dungeon diye geçiyor. Bir su altı şehri. Ve çok tehlikeli bir yer. Çok derin bir suya sahip. Okyanus gibi düşünün. Oldukça derin bir su. Ve bu item'la oraya gittiğinizde e, sınırsız şekilde her yeri gezebilirsiniz. İstediğiniz yere gidersiniz. Sınırsız şekilde nefes almanızı sağlıyor. E, bu anlamda inanılmaz bir item. Kesinlikle e, bu oyunu oynayanların bu item'a sahip olması gerekiyor. E, zaten e, kullandığınızda da anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi hızlıca e, en yakın su kaynağına doğru gideceğim. E, burada bana en yakın olan şu an Şu kısımda bir su var. Hemen e, videoyu burada durdurayım. Hızlıca su kaynağına gidelim. Kaldığımız yerden devam edeyim oradan. Hem siz de e, yaptığımız testi görmüş olun. E, su kaynağında görüşürüz arkadaşlar. Evet, The Unnamed City'den çıktık ve e, en yakın su kaynağına doğru ilerledim ve bir su kaynağına geldim arkadaşlar. Şimdi burada item'ı e, test edeceğiz birlikte. Bakalım ne işe yarıyormuş görelim. Öncelikle item'lı ve itemsız olarak test edeceğim. Gördüğünüz gibi bir su birikintisi, yani boyumuzu geçen bir su birikintisi. Hemen şöyle dibe doğru dalalım. Gördüğünüz gibi ekranda breathe çıktı arkadaşlar. Yani nefes almamızın bir süresi var. Bu süre bittiğinde e, eğer çok derin bir suya girdiyseniz muhtemelen ölüyorsunuz. Çünkü yukarı çıkana kadar e, can barınız o kadar hızlı gidiyor ki yani anlamıyorsunuz ne olduğunu. Pat diye ölüyorsunuz. E, bunun için tabii ki potlar da var oyunda. Fakat süreli. Yani yaklaşık otuz saniye falan gibi bir süresi var. E, bazılarının da bir dakikaya yakın. Ama e, bizim amacımız sınırsız nefes alabilme. O yüzden bu item'ı yapmışlar oyunda ve çok başarılı bence. Çok e, zekice yapılmış. Riptide'ı e, slotumuza alıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir slota. E, ve elimizde tutuyoruz. Sonra suya tekrar giriyoruz. Bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi şu an breathe yok arkadaşlar. Yani nefes almayla ilgili hiçbir sorunumuz yok. Sınırsızca dilediğimiz kadar suyun altında dolaşabiliyoruz. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Ee, sadece dediğim gibi bunu kesinlikle silah olarak kullanmamanız gerekiyor. Çünkü bu silah olarak da kullanılıyor. Eğer bilinçsiz bir şekilde kullanırsanız fırlatma özelliği var ee, ve kaybedersiniz. Bunu sadece su için kullanın. Yani size tavsiyemdir. Çünkü ben e, ilk başlarda bilmediğim için birkaç kere kaybettim. Sonra tabii ki olayı anladım. O yüzden bunu sadece çok derin sulara e, farm yapmak için gittiğinizde ya da gerektiğinde yanınıza alırsınız. E, o şekilde elinizde tutup istediğiniz derinlikte bir suya girersiniz. Ve yani saatlerce durun. Hiçbir şey olmuyor. Yani testini yaptım çünkü. Hiçbir şekilde süresi yok. Sınırsızca, sorunsuzca e, uzun süre suyun altında kalabiliyorsunuz. İşiniz bitince de tekrar e, üst slota bir yere koyarsınız. Çünkü dediğim gibi yanlışlıkla e, fırlatma özelliğini kullanıp kaybetme olasılığınız çok yüksek. Çünkü bulamıyorsunuz bir daha. Nereye attığınızı anlayamıyorsunuz. Kayboluyor birden. Evet, bu şekilde e, Riptide'ı da tanıtmış oldum size. E, bu oyunu oynayanların mutlaka bu item'a sahip olması gerekiyor. E, güzel işler çıkarıyor çünkü.
Evet, e, bir Türkçe rehber içeriğinin de daha sonuna gelelim arkadaşlar. E, bir sonraki e, Türkçe rehber içeriğinde farklı bir konuyla karşınızda olacağım. E, videoyu e, beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı, hala kanala abone değilseniz e, abone olmayı unutmayın. Ücretsiz şekilde destek vermiş olursunuz bana. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.